Sahte polis kim? Bir kızın cüzdanı çantasından çalınır ve 3 polis yardımına gelir. Ancak ikisi aslında gerçek polis ve üçünden sadece biri maskeli hırsız. Bana kim olduğunu söyleyebilir misin? Polis 1, 2 veya 3 mü? Oldukça karmaşık bir bilmece ve doğru cevabı 5 saniyeden kısa bir sürede dikkatli bir gözlemci bulabilir. Hazırsanız zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Ancak cevabı duymadan önce TikTok, YouTube hesabımı takip ettiğinizden emin olun. Cevap: 3 numaralı adamın rozetine yakından bak. Sahte. Yani, kızın babası kim? Bu iki adamdan hangisinin güzel kızın gerçek babası olduğunu söyleyebilir misin? Vampir 1 mi yoksa zombi 2 mi? Gözlem yeteneğinizi test edecek oldukça basit bir bilmecedir. Bu yüzden her birini dikkatlice izleyin ve cevabınız hakkında yorum yapın. Her şey ayrıntılarda var. Hazırsan, zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Cevabı duymadan önce lütfen TikTok, YouTube hesabımı takip edin ve bu bilmeceyi cevaplayıp cevaplayamayacaklarını görmek için videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Vampir 1'in eline yakından bakarsanız, kızla aynı bileziği kullandığını görebilirsiniz. Vampir onun babası. Doğru cevabı bulduysanız, profesörü kim öldürdü? Bu üç zanlı arasında bir tarikatın üyesi olan katil var. Katil kişi ritüelini gerçekleştirmek için profesörü öldürdü. Kim olduğunu görüyor musun? A, B veya C mi? Cevabı bulmak için resmin her detayını dikkatlice gözlemleyin. Her şey ayrıntılarda var. Hazırsan, zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Ancak cevabı duymadan önce TikTok, YouTube hesabımı takip ettiğinizden emin olun. Cevap, C şıkkı. Profesörü kimin öldürdüğünü görün. Bak, pantolonunda kan izi görünüyor.
Ayrıca şapkasındaki dairede aynı işaret var. Cevabı bulduysanız, hırsızın sevgilisi kim? Kadın bu soygunu sevgilisiyle birlikte organize etti. Tam olarak kurbanlar arasında ama onlar gizli suç ortağı. Kim olduğunu görüyor musun? Bu adam A, B veya C mi? Resimde cevabı kolayca bulmanızı sağlayacak kesin bir ayrıntı vardır. Resmi dikkatlice gözlemleyin ve cevabınızı yorumlayın. Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Ancak cevabı duymadan önce TikTok, YouTube hesabımı takip ettiğinizden emin olun. Sevgilisi, B şıkkı. Resme dikkatlice baktığınızda hırsızın ve ortağının kollarında aynı dövmenin olduğunu göreceksiniz. Cevabı bulduysanız, gelini kim öldürdü? Gelin öldürüldü ve suçlu önünüzdeki bu dört kişi arasında. Bu suçu işleyen kişinin maskesini düşürmek size kalmış, bu oldukça zor bir test. Resmi dikkatlice gözlemlemeniz gerekir. Katilin maskesini kolayca çıkarmanıza izin verecek ince bir ipucu vardır. Cevabınızı yorumlayın. Hazırsanız zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaman dolmadan cevabınızı yazın. Gelini kimin öldürdüğünü siz de görün. Cinayet silahına ve elbisenin üzerindeki omuz tüylerine bakın, bir benzerlik yok mu? Elbisenin omuz kısmına cinayet silahını kamufle etti ve gelini öldürdü C şıkkındaki kadın katil. Cevabı bulduysa